Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tart kalıbında nefis bir ağlayan pasta tarifiyle geldim. Hem görüntüsüyle hem de lezzetiyle şahane oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Ve hemen tarifimizin detaylarına geçiyorum. Öncelikle oda sıcaklığındaki iki tane yumurtayı çırpma kabına alıyorum. Üzerine bir buçuk çay bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifte kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm yüz milim. Yumurta ve şekeri beyazlaşıp köpürene kadar en az üç dört dakika boyunca çırpıyorum. Tam da bu kıvama geldikten sonra diğer sıvı malzemelerimizi ilave edebiliriz. bir çay bardağı ayçiçek yağı ve bir çay bardağı da süt ilave ediyorum. Tekrar düşük devirde, e, karıştırıyorum. Çok fazla yüksek devirde çalıştırmayalım. Kuru malzemelerimizi eleyerek ilave edelim. Ben daha öncesinde eledim. iki çay bardağı un, iki yemek kaşığı dolusu kakao, bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilin ekliyorum. Mikserin düşük devrinde unu, kakaoyu kek harcıma yediriyorum. Bu arada çok fazla yüksek devirde çalıştırmamaya özen gösterelim. Aksi takdirde yumurtanın kabarıklığı sönecektir. Yeteri kadar karıştırdım. Kıvamı gördüğünüz gibi bu şekilde. Tereyağıyla yağlamış olduğum tart kalıbıma kek harcımı boşaltıyorum. Bu arada fırını mutlaka önceden ısıtalım. yüz seksen derecelik fanlı fırında pişirdim. Yaklaşık on beş on altı dakikada çok güzel bir şekilde pişiyor. Her yerini eşitledikten sonra artık fırına atabilirim. Bu arada ben üzerine dökecek olduğum çikolata sosu hazırlıyorum. Bunun için bir paket çikolata sosu uygun bir tencereye alalım ve üzerine bir buçuk su bardağı soğuk süt ekleyelim. Ben katı kıvamlı bir sos olsun istiyorum. O yüzden bir buçuk bardak kullandım. Çünkü tart kalıbı normal kalıplar gibi değil, daha küçük olduğu için hepsini üzerine koymak istedim. Ocağın üzerine aldım. Koyulaşana kadar, kaynayana kadar pişirdim.
Birazcık daha kıvamlı ve parlak olmasını istediğim için üzerine bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum ve ocağın altını kapatıp, e, kenarda soğumaya bırakıyorum. Mutlaka soğuma aşamasında ara ara karıştırın. E, aksi takdirde üzeri kabuk tutar ve hiç güzel bir görüntü oluşmaz. iki üç dakikada bir mutlaka karıştırın. Evet, çikolata sosumuz kenarda soğurken biz de üzerinin krem şantisini hazırlayalım. Bir poşet toz krem şanti ve bir çay bardağı sütü mikserin yüksek, yüksek devrinde iyice çırpalım. Krem şantimiz de hazır. Şimdi bunu buzdolabına kaldıracağım. Hemen kekimi kontrol edeceğim. Yaklaşık on altı dakika boyunca kekim pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Kenarda beş dakika dinlendikten sonra servis tabağına ters çevirelim ve, e, ılımaya bırakalım. Evet, kekim ılıdı. Ben şimdi orta kısmını birazcık daha çukurlaştırmak istiyorum. Çünkü krem şanti süreceğiz. Bir de üzerine çikolata sos, e, gezdireceğiz. O yüzden, e, benim tart kalıbımın orta kısmı çok fazla derin değil, e, çukur kısmı. O yüzden bir kaşıkla, e, hafif üzerinden böyle alabilirsiniz. Bu almış olduğum kek parçalarını da ben truf yapımında kullanıyorum. E, çok güzel oluyor. O yüzden kesinlikle atmayacağım. Onları bir şekilde değerlendireceğim. Evet, gördüğünüz gibi orta çukur kısmı bayağı bir derinleşti. Şimdi bir çay bardağına yakın, e, soğuk sütü kekimin her yerinde gelecek şekilde ıslatıyorum. Bu şekilde yaparsanız kekiniz çok güzel böyle yumuşacık olacak. Eğer böyle büyük kalıplarda, e, veya borcamda ağlayan pasta yapmak istiyorsanız bu tarif tam size göre. Hem, e, daha az oluyor hem görüntüsü de çok güzel oluyor. Evet, kekimi ıslattıktan sonra hazırlamış olduğum krem şantiyi orta kısmına, e, yavaş yavaş koyarak yayıyorum. E, yayarken biraz kek karıştı ama hiç problem değil. Tadında da, e, kesinlikle hiçbir, e, değişiklik olmadı. Sadece orta kısmı aldığımız için kek biraz karıştı. Ama dediğim gibi görüntüsü kesinlikle, e, çok güzel oldu. Tadı da aynı şekilde. Kalan krem şantiyi de üzerine koyup düzeltiyorum. Bu arada dilerseniz, e, arasına ince ince muz dilimleri de koyabilirsiniz veya, e, çikolata parçaları serpiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde sade krem şanti sürdüm. Bu arada bu işlemleri yap-, yaparken kekiniz mutlaka soğuk olmalı. E, çikolata sosunuz da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi üzeri kesinlikle kabuk tutmadan karıştırarak soğuttum. Şimdi krem şantinin üzerine, e, çikolata sosumun tamamını döktüm. E, ortası, e, daha derin olduğu için, e, hem krem şantiyi hem çikolata sosu rahatlıkla aldı.
Evet, eşit bir şekilde yaydım ve şimdi buzdolabına kaldıracağım. En az dört beş saat buzdolabında dinlendikten sonra bu nefis ağlayan pastamız servis için hazır olacak. dört saat dinlendikten sonra ben üzerlerini böyle renkli şekerlemeler ve, e, file yeşil fıstıkla süsledim. Dilerseniz hiçbir şey, e, koymadan bu şekilde de servis edebilirsiniz. Tamamen size kalmış. E, dilerseniz bu çikolata sosunun kenarlarından biraz akmasını da sağlayabilirsiniz. E, ben bu şekilde tam orta kısmında durmasını istedim. E, bence çok güzel oldu. Evet, artık, e, pastamız servis için hazır. Hemen sizlere şöyle dilimleyerek, e, bir de yakından göstermek istiyorum. Hem az malzemeli hem çok lezzetli bu pastayı bir de böyle tart kalıbında denemenizi tavsiye ediyorum. E, çocukların, büyüklerin severek tüketeceği efsane bir lezzet oluyor. Evet, hemen şöyle bir dilim alarak sizlere yakından da gösterdikten sonra hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Pamuk gibi kekiyle, çikolata sosuyla nefis bir tarif oluyor. Ee, eğer çikolata sosunu hazır yapmak istemezseniz ev yapımı, e, sos tarifleri kanalımda var. E, onlara da göz atabilirsiniz. Evet, kekimizin kıvamı da bu şekilde, gerçekten çok güzel oldu. E, kesinlikle deneyin arkadaşlar ve denedikten sonra da mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok kek tarifi, pasta tarifi, kurabiye tarifleri ve birbirinden güzel çay saati ikramları kanalımda mevcut. Kanalıma göz atmayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.